Merhabalar yeni neslin şampiyonları. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere AYT Matematik dersinin ikinci ünitesi olan eşitsizlikler konusunu anlatacağım. Bu konunun önemi nedir? ÖSYM yıllardır bu konudan mutlaka en az bir soru sormaktadır. Logaritma, limit, türev konularında alt kazanımlarında bu konudan mutlaka ve mutlaka faydalanıyoruz. Bugün dersimizi şampiyon yayınlarımızdan dijital olarak işleyeceğiz. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Eşitsizlikler. Polinom fonksiyonlarının çarpımları veya bölümlerinden oluşan eşitsizliklerin çözüm kümelerini bulmak için bu eşitsizlikleri oluşturan birinci veya ikinci dereceden fonksiyonların işaretleri incelenir. Bu işaretleri incelemek için tablolama yöntemi kullanılır. Birinci dereceden eşitsizlikler ve tablolama. Ax artı b eşittir 0 şeklindeki birinci dereceden eşitsizliklerin çözüm kümeleri bulunurken öncelikle x yalnız bırakılır. X eşittir eksi b bölü a kökü bulunduktan sonra tabloya yerleştirilir. Eksi b bölü a ifadesini, kökünü tabloya yazdıktan sonra sağ tarafta a'nın işareti, sola doğru geçerken kökte işaret değiştirecek ve a'nın işaretinin tersi diye işaretleme yapılır. Ardından küçüktür 0 diyorsa eksileri, büyüktür 0 diyorsa artıları tararız ve çözüm kümesini buluruz. Alıştırma birden başlayalım. X eksi 3 bölü x artı 1 küçüktür 0 ifadesinde payı sıfırlayan kök x eşittir 3, paydayı sıfırlayan kök x eşittir eksi 1. Ben bu iki sayıyı sayı doğrusunda küçükten büyüğe doğru eksi 1 ve 3 şeklinde yazdığımda köklerin altına boş bırakıyorum. Bakınız. Neden? Çünkü eşitsizlikte eşitlik çizgisi yok. O yüzden bu eksi 1 ve 3 dahil olmayacak. Sağ taraftan x'in işaretleri artı artı olduğundan dolayı artı ile başlar. Kök geldi eksi, kök geldi artı diyorum. Küçük sıfır istediğinden dolayı negatifleri taradım ve çözüm kümemiz eksi 1 dahil değil, 3 de dahil değil. Bu iki sayının arasındaki reel değerler çözüm kümesidir diyorum. Alıştırmanın B seçeneğinde 4x eksi 2 bölü x kare artı 1 büyüktür 0 eşitsizliğini çözerken dikkat etmemiz gereken bir şey var. X kare artı 1 ifadesi paydadaki reel sayılarda daima pozitif bir ifadedir. O yüzden burada kök yoktur. Bir tane kökümüz var. O da yukarının kökü x eşittir 2 bölü 4, yani 1 bölü 2 sayısını sayı doğrusuna yerleştiriyorum. Eşitlik çizgisi olmadığından dolayı yine boş bırakıyorum altını. Sağ taraftan x'in dereceleri en büyük olanların işaretleri payında artı, paydasında da artı olduğu için artı ile başlatıyorum. Kök geldi eksi. Büyük sıfır dediğinden dolayı artıları tarıyorum ve çözüm kümemiz 1 bölü 2 dahil değil, açık aralık sonsuza kadar diye yazıyorum.
Ardından ikinci dereceden eşitsizlikler ve tablolama yönteminde kısa bilgilerimiz var. Bunları okuyalım. Eşitsizliğin payındaki ve paydasındaki bütün çarpanların kökleri bulunur. Bulunan kökler eşitsizlik tablosunda küçükten büyüğe doğru sıralanır. Biraz önce yaptığımız gibi. Pay ve paydanın baş katsayıları çarpılarak tablodaki en sağ bölgenin işareti bulunur. Sağdan sola doğru geçilirken köklerde işaret değişir. Ancak çift katlı köklerde işaret değişikliği olmaz. Lütfen buna dikkat edelim. Burada küçük bir tablomuz var. Durumlar anlatılmış. Eşitsizlikte büyüktür veya küçüktür ifadesi olduğunda köklerin altını boş bırakıyoruz. Büyük eşittir veya küçük eşittir ifadesi varsa dolu yapıyoruz ve eşitsizliğin çözüm kümesini yazarken köşeli parantezle yani kapalı aralık olarak belirtmemiz gerekiyor. Evet, alıştırma 2'nin A seçeneğinde bakınız x kare eksi 4x eksi 32 bölü 3 eksi x şeklinde büyüktür 0 şeklinde bir eşitsizlik var. Yukarıyı çarpanlarına ayırdığım zaman x eksi 8 x artı 4 diye ayrılır. Aşağıda 3 eksi x ifadesi var. Büyüktür 0. Köklerimiz tek tek küçükten büyüğe doğru öncelikle eksi 4, ardından 3, en büyük 8. Eşitlik çizgisi olmadığından dolayı hepsinin altını boş bırakıyorum. Sağ taraftan işaret olarak başlarken ana eşitsizlikte payı artı paydası 3 eksi x'ten dolayı eksi, bakın dikkat edin. O yüzden artının eksiye bölümü eksi olduğu için eksiyle başlatıyorum. Kök geldi artı, kök geldi eksi, kök geldi artı diye yazdığımda büyüktür sıfırları taramamı istiyor. Yani artıları taramamı istiyor. Bu durumda çözüm kümesi eksi sonsuzdan eksi 4'e kadar birleşim 3'ten 8'e kadar diye yazabiliriz. B seçeneğinde x kare eksi 9 bölü x artı 1 küçüktür 0 şeklinde bir eşitsizlik var. Yine bunun payında çarpanlarına x eksi 3 x artı 3 diye ayrılıyor. Paydasında x artı 1 ifadesi var. Küçüktür 0. Yukarının kökleri eksi 3 ile artı 3. Paydanın kökü eksi 1. Küçükten büyüğe doğru eksi 3, eksi 1 ve 3 şeklinde yerleştiriyorum. Küçüktür 0 diyor. Eşitlik olmadığı için boş bırakıyorum. Sağ taraftan işaret olarak x karenin işareti de artı, x'in işareti de artı olduğu için sağ taraftan artı ile başlatıyorum. Kök geldi eksi, artı, eksi şeklinde devam ediyorum. Küçük 0 dediğimiz negatifleri tarıyoruz. Bu durumda çözüm kümemiz eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar birleşim eksi 1'den 3'e kadar eksi 1 ve 3 de dahil değil. Çünkü eşitlik çizgisi yok. C seçeneğinde 3 tane çarpan var. 4 eksi 5x, 2x artı 4 ve x eksi 2. Köklerimizden bir tanesi 4 bölü 5, bir tanesi x eşittir eksi 2, bir tanesi x eşittir artı 2. Küçükten büyüğe doğru kökleri yerleştiriyorum. Eksi 2, 4 bölü 5 ve 2. Dikkat edin, eşitlik çizgisi var. Ancak 2 paydanın kökü olduğundan dolayı bu yine boş. 4 bölü 5 ile eksi 2 sayısı payın kökü olduğu için 0 bölü sayı 0'dır biliyorsunuz. O yüzden bunları dolu yapıyorum. İşaret olarak yukarıda dikkat edin. 4 eksi 5x'ten eksi var, artı var, artı var. Bunları çarptığımız zaman eksiyle başlar. Kök geldi artı, eksi, artı. Büyük eşittir 0 dediği için pozitifleri tarıyorum. Bakınız Eksi sonsuzdan eksi 2'ye köşeli parantez, birleşim 4 bölü 5 de köşeli parantez. Buradan 2'ye kadar 2 dahil değil diyoruz. D seçeneğinde x kare eksi 6x eksi 16 yine çarpanlarına ayrılıyor bakınız. X eksi 8 x artı 2 diye ayrılır. Paydasında bir x parantezini alırsanız x artı 4 geliyor. Büyük eşittir 0. Bu kez 4 tane kökümüz var. O yüzden sayı doğrusuna küçükten büyüğe doğru eksi 2, eksi 4, eksi 2, 0 ve 8 sayılarını yerleştiriyorum. 0 ve eksi 4 paydanın kökü olduğu için boş. Eksi 2 ve 8 payın kökleri olduğu için dolu. Sağdan artıyla başlatıyorum. Kök geldi eksi, artı, eksi, artı. Büyük eşit 0 dediği için pozitifleri taramak lazım. Bu durumda eksi sonsuzdan eksi 4'e kadar birleşim eksi 2'den 0'a kadar birleşim 8'den sonsuza kadar diyoruz. Evet, alıştırmamızın E seçeneğinde x üzeri 4 eksi x kare bölü x kare artı 2x artı 1 küçük eşittir 0 eşitsizliği var. Burada payının çarpanlarına ayrılması sonucu bakın x kare parantezine alıyorum. X kare eksi 1 gelecek. Buradan bir x eksi 1 bir x artı 1 çarpanı var. Paydasında dikkatli bakarsanız x artı 1'in karesi ifadesi var. Bu durumda x eşittir eksi 1 kökü paydadan dolayı çift katlı kökmüş gibi görünüyor. Ancak payında da x eşittir eksi 1 kökü var. O yüzden toplamda 3 tane olduğu için tek katlı kök gibi davranacağız. Ancak x eşittir 0 çift katlı, ona dikkat edelim. Bir de kökümüz x eşittir 1 var. Küçükten büyüğe doğru bakın yerleştiriyorum. Eksi 1, 0 çift katlı, bir de 1 var. Eşitlik çizgisi var. Ancak paydanın kökü olan eksi 1 boş, 0 ve 1 dolu olmak zorunda. Sağ taraftan işaret olarak başlarken bakıyorum ana ifadeye. X üzeri 4'ün işareti artı x karenin işareti artı. Artının artıya bölümü artı olduğu için artı ile başlar. Artı ile başlatıyorum. Kök geldi eksi. Çift katlı köklerde işaret değişikliği olmaz. Yine eksi. Eksi 1 de artı. Küçük eşit 0 dediği için negatifleri taramalıyım. Negatifleri tarıyorum bakınız. 0 zaten aralığın içerisinde. O yüzden herhangi bir çıkartma ya da birleşim yapmayacağız. Bu durumda çözüm kümesi eksi 1 dahil değil açık aralık. Ancak 1 dahil köşeli parantez olarak yazıyoruz. F seçeneğinde x kare eksi x küçüktür 6 var. 6 olmasını istemeyiz sağ tarafta. 6'yı sola atalım. X kare eksi x eksi 6 küçüktür 0. Çarpanlarına x eksi 3 x artı 2 şeklinde ayrılır. Köklerimiz eksi 2 ve 3. Küçükten büyüğe doğru yerleştiriyorum. Eşitlik çizgisi olmadığı için yine boş bırakıyorum altlarını. Sağdan x karenin işareti artı olduğu için artıyla başlattım. Kök geldi eksi, kök geldi artı oldu. Küçük 0 dediği için negatifleri tarıyorum. Bu durumda çözüm kümemiz eksi 2'den 3'e kadar aralık diye söylüyoruz.
H seçeneğine geldik. Üslü bir ifade var. Bakın dikkat edin. 2 üzeri x kare artı 8x eksi 12 küçüktür 4 üzeri x artı 2. Ben o 4'ü 2'nin karesi diye düşünerek 2 üzeri 2x artı 4 diye yazıyorum öncelikle. Çünkü üstünün üstü olduğu zaman üstler çarpılır. Bu durumda 2 sayısı birden büyük olduğundan dolayı eşitsizlik bundan etkilenmez. X kare artı 8x eksi 12 yine küçüktür 2x artı 4'ü çözmeliyiz. 2x artı 4 sağ taraftan sola atalım. X kare artı 6x eksi 16 küçüktür 0 oldu. Çarpanlarına x artı 8 ve x eksi 2 şeklinde ayrılır. Küçüktür 0. Tablosunu yaparken küçük kök eksi 8, büyük kök 2. Boş bunların altı. Sağdan artıyla başlar. Eksi artı. Küçük 0 dediği için negatifleri tarıyoruz. Eksi 8'den 2'ye kadar diye aralığı yazmak durumundayız. Şimdi bu H seçeneği ile I seçeneği arasında bir fark var arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Üniversite sınavında da dikkat edilmesi gereken önemli mevzulardan bir tanesi. Birden büyük sayılarda sıralama yaparken eşitsizlik bundan etkilenmez. Ancak 0 ile 1 arasındaki sayıların kuvveti büyüdükçe sayı gitgide küçülür. Bundan dolayı I seçeneğinde eğer sayıların paydalarını, altlarını 2 bölü 3 şeklinde dizayn edersek eşitsizliği yön değiştirmek zorunda kalacağız. Yazalım bakınız. 2 bölü 3 üzeri x kare artı 4x artı 6 büyük eşittir. Bakın 9 bölü 4 sayısı 2 bölü 3 sayısının eksi ikinci kuvveti. Yani isterseniz 9 bölü 4'ü 3 bölü 2'nin karesi diye yazın. İsterseniz 2 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti. Bu durumda eksi 2 artı 4x yapacak üstü. Üstünün üstü olduğu zaman çünkü üstler çarpılır. Dikkat edin, tabanlar 2 bölü 3. Yani 0 ile 1 arasındaki sayılar. 0 ile 1 arasındaki sayıların kuvveti büyüdükçe sayı gitgide küçülür. Bu durumda x kare artı 4x artı 6 büyük eşittir değil, küçük eşittir eksi 2 artı 4x şeklinde yazmalıyız. Buna lütfen dikkat edin. 4x'ler birbirini götürebilir. Bakınız. Eksi 2'yi sola atarsam x kare artı 8 küçük eşittir 0 var. Şimdi biz bu ifadeye dikkat edelim. X kare artı 8 reel sayılarda hiçbir zaman sıfırlanmayacak bir ifade. Bütün sayıların karesi pozitiftir. Sıfırdan büyük eşittir. 8 ekleyince de pozitif olmak durumunda sıfırdan küçük olamaz diyerek çözüm kümesine boş küme diyoruz. Alıştırma 3'te yine eşitsizlik sorusu. Ancak küçük bir hikaye var. İsa Bey işe gitmek için farklı iki yol kullanmaktadır. Birinci yolun uzunluğu 3x artı 166 metre. İkinci yolun uzunluğu x kare artı 4x artı 10 metredir. Birinci yol ikinci yoldan uzun. Yani birinci büyüktür ikinci şeklinde yazalım. Bu durumda birinci yol 3x artı 166 büyüktür x kare artı 4x artı 10. Tabii ki eşitsizliğin bir tarafını 0 yapmak durumundayız. 0 büyüktür x kare artı x eksi 156 şeklinde yazabiliriz. Bakın 3x karşıya eksi 3x diye gitti. 166 karşıya eksi 166 diye gitti. 156 sayısının çarpanları 12 ve 13. Arada artı var, dikkat edin. Biz bunu şimdi x artı 13 Ve x eksi 12 şeklinde yazıp küçüktür 0. Çünkü ifadeyi sola yazdığıma göre 0 sağ tarafa geçti. Köklerimiz eksi 13 ile 12 sayıları. Bu durumda sağdan artı ile başlar. Yine içlerini boş bırakıyorum bakınız. Eksi artı. Çözüm aralığı eksi 13'ten 12'ye kadardır diyoruz. Ve birinci yol ikinci yoldan uzun olduğuna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sormuştu. Eksi 13 ile 12 arasındaki en küçük tam sayı değeri eksi 12'dir diye sorumuzu cevaplıyoruz diyorum. Evet, sırada bir altın uyarımız var. A büyüktür 0 için a üzeri x daima sıfırdan büyük olur. Eşitsizlik içinde a üzeri x ifadesi varsa işaret değişimi olmayacağından işleme dahil edilemez. Mutlak değerli ax artı b büyük eşittir 0 olduğundan eşitsizliğin içinde mutlak değer ax artı b ifadesi varsa işaret değişimi olmayacağından x eşittir eksi b bölü a noktası tanımsızlık veriyorsa veya eşitsizliği sağlamıyorsa çözüm kümesine dahil edilemez. Şimdi bunlar detaylı bilgiler. Bununla ilgili bir alıştırma dördümüz var. Buna bakalım hemen. Bakınız 3 üzeri x şeklinde bir ifade var. 3 pozitif bir sayı olduğu için 3 üzeri x reel sayılarda hiçbir zaman 0 olamaz. O yüzden burada 3 üzeri x'ten kaynaklı bir kök yoktur. X kare eksi 4 ifadesinde dikkat ederseniz eksi 2 ve artı 2 kökleri var. Paydadaki x artı 1'den dolayı da bir eksi 1 kökümüz var. Bunları tablomuza yerleştirelim. Eksi 2, eksi 1 ve 2 sayılarını yerleştirdim. Eksi 2 ile artı 2 payın kökleri olduğundan dolayı ve eşitlik olduğu için bunları dolu yapıyorum. Ama eksi 1 paydanın kökü olduğu için boş. Sağ taraftan işaret olarak artı ile başlattım. Kök geldi eksi, artı, eksi dedim. Büyük eşit 0 dediği için pozitifleri tarıyorum. Yani çözüm kümemiz eksi 2. Eksi 2'yi nasıl yapmalıyız? Köşeli yapmalıyız. Eksi 1'e kadar birleşim 2 yine dahil sonsuza kadar diye çözüm aralığını yazıyoruz arkadaşlar. Evet, örnek 1 ile devam ediyoruz. 4 üzeri x kare eksi 1 ifadesi var. Bakınız yine 4 pozitif bir sayı olduğu için x kare eksi 1 yerine ne yazarsak yazalım daima pozitiftir. Hiçbir zaman sıfırlanamaz. 2x kare artı 12x artı 10 diye bir parantez var. Bakınız burada ben bunu iki parantezine alırsam x kare artı 6x artı 5 yapacak. Bunu da x artı 5 ve x artı 1 şeklinde çarpanlarına ayırabiliyorum. Paydasında da x kare eksi 6x artı 5 var. Bunu da x eksi 5 ve x eksi 1 şeklinde çarpanlarına ayırıyorum. Bakınız 4 tane kökümüz var. Eksi 5, eksi 1, 1 ve 5 sayıları. Bunları küçükten büyüğe doğru sayı doğrusuna yerleştiriyorum. 1 ve 5 şeklinde yazdım. 1 ve 5 paydanın kökleri, eksi 1 ve eksi 5 sayıları payın kökleri olduğu için bunlar dahil. İşaret olarak sağdan artıyla başlatıyorum. Eksi, artı, eksi, artı. Küçük eşit 0 dediğinden dolayı negatifleri taradım bakınız. Burada o zaman çözüm kümemiz Eksi 5'ten kapalı, eksi 1'den kapalı. Birleşim 1'den 5'e 1 ve 5 açık. Eşitsizliğini sağlayan tam sayıların toplamı diyor. O zaman bu tam sayıları yazarsak bakınız eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. 1, 5 arasındakilerde 2, 3, 4. Burada negatiflerle pozitifler birbirini götürüyor. Eksi 5 ve eksi 1 kaldığı için toplamlarına eksi 6'dır diyebiliriz arkadaşlar. Evet sevgili şampiyonlar. Bugün dersimizde eşitsizlikler konusunun birinci bölümünü işledik. Eğer bu konuda kendinizi geliştirmek istiyorsanız şampiyon modüllerimizi edinip oradaki testleri çözebilirsiniz. Bir sonraki derste eşitsizliklerin ikinci bölümünü işleyeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Sizleri seviyorum.